Asmin, Muhammed, ne yapıyorsunuz? Ne izliyorsun? <gasps> Yeşil uzaylı mı izliyorsun sen? Ya yeşil uzaylı bizim eve gelirse? Gelsin mi? Korkma, ben varım burada, tamam mı? Gelmez o, biz onu çağırmayız. Yeşil uzaylı git, gelme bizim eve. Yok. Korkma korkma, gelmez bizim eve, tamam mı? Bir tane mi gelsin? Çağırdın mı? Hayır, gelmez, gelmesin. Aa dur, bir şey sesler geliyor. Bakayım bir, bu ne ses geliyor? Amin, inanamıyorum, yeşil uzaylı geldi. Koş gel bak. Bak yeşil uzaylı geldi. Bak dans ediyor bir de utanmadan. Bak. Bak dans ediyor bir de. Ay kaçalım, gel gel gel, kaç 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 kaç. Asmin buraya kadar geldi. Asmin dans ediyor. Kaç kaç bak. Bak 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 burada bir de. Ay koş koş koş, saklanalım. Siz yerinizde durun, tamam mı? Siz yerinize... Ay koltuğa çıktı. Koltuğa çıkma yeşil uzaylı. Ay, Umut Umut gel gel, korkmuyor musun oğlum? Hayır hayır. Hadi gel hadi gel, saklanalım. Koş koş koş. Koş. Kapıyı mı kapatayım? Tamam sen git saklan, sen git saklan. Koş koş koş. Ay Muhammed'i de al, kardeşini de al. Yeşil uzaylı geliyor. Muhammed. Muhammed gel oğlum, gel gel gel, saklanalım. Asmin koş. Asmin gel. Gel. Nere? Hayır hayır, koltuğa değil, koltuğa değil. Bisküvileri de mi alacaksın? Tamam gel gel gel. Gel burada saklanın. Saklan saklan, ben bakayım bir yeşil uzaylı geliyor mu? Siz burada bekleyin, tamam mı? Asmin bak burada. Sakın sen sesini çıkarma, tamam mı? Seni arıyor galiba. Dans ede ede geliyor bir de. Bak nasıl dans ediyor. Yeşil uzaylı lütfen git. Asmin burada değil. Ben Asmin'i sakladım. Sen onu alamazsın. İstediğin kadar abur cubur verelim onlara, al git. Asmin'i alma. Asmin sesini hiç çıkarmıyor çünkü korkuyor şu an. Asmin şu an korkuyor. Korkma anneciğim, tamam mı? Gelmeyecek o. Bak burada. Bak burada oyun oynuyor resmen. Ay Ünite. Asmin konsolun üstüne çıktı. İnanabiliyor musun? Tamam korkma, tamam mı? Tamam mı, siz korkmayın. Şimdi burada durun, ben şimdi onu göndereceğim, tamam mı?
Bak burada.
Evet orada, ben şimdi onu göndereceğim, tamam mı? Bekleyin siz.
Eli kutu.
Ay orada mı oturdu? Tamam tamam, ben şimdi onu göndereceğim. Siz bekleyin, tamam mı? Yeşil uzaylı git. Asmin'le Muhammed burada değil. Gider misin? Üstüme gelme. Ay üstüme geliyor Asmin. Asmin ay üstüme. Ay, geri gitti. Oh. Git. Git, kapıyı açacağım şimdi, hepsini alıp git, tamam mı? Ne istiyorsan al git. Evet, uzaylı buraya kadar geldi ve biz Asmin odasına kaçıyoruz. Asmin, Muhammed gelin. Gelin. Gelin gelin, kapıyı da kapatın. Arabanı çek oradan. Arabanı çek oradan. Asmin çok korkuyor. Asmin geliyor çabuk. Geliyor çabuk çabuk, bak uzaylı bak orada. Uzaylı. Uzaylı gitti. Oh. Uzaylı gitti mi? Ay bakalım bir şimdi içeriye girebiliyor mu? Ben şimdi ona bakacağım, tamam mı?
Uzaylı burada. Biz şu an ondan saklanıyoruz. Asmin içeriye geç kızım. Asmin içeriye geç kızım. Kapıyı... <gasps> Yeşil uzaylı küçücük oldu. Asmin gidip yeşil uzaylıya bakalım mı? Koş sen önden git. Sen önden git, ben bakacağım sana, tamam mı?
Ben gitmiyorum, gitmiyorum.
Korkma. Korkma sen, tamam mı? Aa, yeşil uzaylı yok. Anneciğim yeşil uzaylı var mı? Hayır sen bir git bak bu içeriye, gel gel beraber bakalım. Gel, hayır korkma. Anneciğim ben buradayım, ben buradayım. Sen gel ben bakacağım. Tamam ben gidip bakayım, olur mu? Siz o zaman burada saklanın, tamam mı? Siz bekleyin. Allah Allah, bu yeşil uzaylı nerede ya? Yeşil uzaylı. <gasps> Asmin yok. <gasps> Siz televizyondan çağırdınız değil mi yeşil uzaylıyı? Neden yeşil uzaylıyı televizyondan çağırdın? Biz şimdi nasıl kurtulacağız ondan?
Bak öyle bunu yok.
Bence kapıları hepsini açalım, öyle gitsin, olur mu? Kapıları hepsini açalım, yeşil uzaylı belki o zaman kaçar, olur mu? Hayır Muhammed, açamayız. Hayır, açtığımız zaman eve geliyor. Ben korkuyorum. Asmi sen korkuyor musun yeşil uzaylıdan?
Çünkü benim oturdu bak oturdu bana.
Bakayım bir nasıl ısırdı.
Ve
Öyle mi ısırdı seni? Tamam biz şimdi onu göndereceğiz, tamam mı? Korkma bak. Bak ben terasın kapısını açtım, tamam mı? Biz onu terastan yollayacağız, bir de mutfaktaki kapıdan, tamam mı? Terastan öyle atlayıp gidecek. Gidecek uzaya, tamam mı? O yeşil uzaylı ya. Hadi gelin. Hadi gelin şimdi gidelim. Yeşil uzaylı senin odandan çıkaralım. Allah Allah. Bu yeşil uzaylı nerede ya? Ben bulamadım.
bak burada.
Anneciğim oradaki gerçek yeşil uzaylı değil. Televizyonun içinde o sadece. Bizim onu acilen evden yollamamız lazım. Nasıl yapacağız? Bir fikrin var mı? Kapıları açtım ama gitmiyor.
Beni bilemez.
Kovalım mı?
Bak beni böyle yapıyor.
Böyle vuralım mı?
Evet.
Ama hayır vuramayız. Canı acır o zaman.
Ay, değil mi? Böyle, bak ben de böyle yapıyor.
Böyle vuruyoruz gidiyor, öyle mi?
Evet.
Onu da bir deneyelim ama bence canı acır. Bence bize saldırır o zaman, yapamayız.
Evet bak. Anne bak böyle böyle yapıyor.
Tamam hadi bakalım. Şimdi yeşil uzaylı buraya gelecek. Bakalım nasıl göndereceksin, tamam mı? Anneciğim bak yeşil uzaylı senin odanda. Yeşil uzaylı gel. Gel. Gel çık. Bak kapıları hepsini açtım. Sen gel git.
Bakayım.
Tamam mı? Sen git.
Bakayım.
Yeşil uzaylı.
Bakayım anne.
Anneciğim anneciğim bak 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 bak. Gel. Ay bak bak yeşil uzaylı. Ay yeşil uzaylı burada. Yeşil uzaylı şimdi nasıl yollayacağız? Sen bir şey düşündün mü? Ben çok korkuyorum yeşil uzaylıdan.
Bak camları, kapıları hepsini açtım, tamam mı?
Yok mu?
Hepsi oradan gitsin.
Yok mu?
Ay gel gel, korkma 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 anne.
Yok mu?
Asmin bak yeşil uzaylı geldi. Asmin bak yeşil uzaylı geldi. Ay Asmin Asmin yeşil uzaylı gitti. Aa bak oraya gitti şimdi. Şimdi oraya gitti, bakalım bakalım şimdi nereye gidecek. Yeşil uzaylı. Ay şimdi bak bak camın oraya gitti. Gel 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 gel. Gidiyor galiba. Galiba gidiyor. Yeşil uzaylı git lütfen, küçücük oldun zaten. Ömrün bitti artık, git.
Bak burada.
Git git git. Asmin, Asmin gidiyor. Asmin gidiyor. <gasps> Gidiyor gidiyor, gitti gitti gitti. Kapıyı hemen kapatayım.
Bakayım.
Hemen kapıyı kapatayım. Ay geri geldi. Geri git. Geri git. Geri git uzaylı. Uzaylı geri git lütfen. Geri git lütfen. Geri git. Git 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 git. Gitmiyor ya. Ben bunu nasıl yollayacağım ya? Ben bunu nasıl yollayacağım?
Ha?
Ben bunu nasıl yollayacağım? <gasps> Gitti.
Bana?
Gitti. Bak. Bak terasta. Gördün mü? Başardık.
Bakayım.
Başardık.
Anne bakayım.
Tamam, çak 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 takım arkadaşım.
Bakayım anne.
Aferin kızıma. Muhammed, yeşil uzaylı yolladık. Terasa gitti. Ah dur perdeyi de çekeyim de gelmesin.
Anne bak.
Bak bak hala orada bir de. Bir de orada oyun oynuyor hala. Güle güle yeşil uzaylı.
Anne bak. İyi burada.
Evet artık bunu da kapatalım, bunu da kapatalım, bir daha gelmesin o yeşil uzaylı.
Anne bak geliyor, geliyor.
He?
Geliyor.
Hayır hayır, ben gönderdim, gelemez.
Bakayım anne.
Bakayım bir.
Bakayım.
Bak <gasps> geri mi girmiş, yok.
Bakayım anne. Bakayım.
Kayboldu.
Ben böyle yapıyorum.
Hayır artık yeşil uzaylı diye bir şey gitti. Artık yok, gelmeyecekmiş.
Anne öyle geçiyor.
Eli. Elik. Tamam kızım. Artık yok değil mi yeşil uzaylı?
Evet. Bak anne.
Evet gönderdik anneciğim.
Anne bak kumda oturdu.
Umut mu gönderdi?
Anne bak kumda böyle bir oturuyor.
Umut'u mu ısırdı?
Bak bunu diyor.
Ay Umut'u da ısırmış arkadaşlar. Ama biz gönderdik değil mi?
Baba da tuttu.
Evet. Arkadaşlar siz de dikkat edin, camları kapıları kapatın. Yeşil uzaylı gelmesin değil mi? Asmin yanlışlıkla kapıyı açık bıraktı.
Evet. Yok, bitti bu.
Evet artık o bitti. Hadi bay bay yap. Kapatayım. Öpücük de at. Aferin kızıma. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Nerede?